Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Tarihe bakıyorum. 2-8 Haziran. Sevgili Boğa burcum, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Boğa olan arkadaşım. 2-8 Haziran haftası seni neler bekliyor buna bakacağız. Herkes izleyebilir. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Haydi bakalım boğalar. Haftanın genel enerjisi için destemiz size ne verecek bakalım. Evet, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesini koruyabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Ayrıca Instagram Duru_fal kanalı ve açıklamalardaki linkten de bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, genel enerjinize baktığımda enerjisiyle beslendiğin bir kişi var. Bak, sevgi, aşıklar kartını verdi. Ve o kişinin enerjisiyle besleniyorsun. O da senin enerjinle besleniyor. Lakin şu ara kendi hayatında, kendi ilişkinle alakalı bir şeylerin üstünü kapatma çabası içerisinde olabilirsin. Yani bir barış sağlanmış ya da sağlanacak ve sen olumsuz konuların üzerini kapatmaya çalışacaksın. Şimdi burada kapatmaya çalışmak yerine konuşup arınman daha güzel olacak. Yani kafanı kurcalayan bir takım sorunlar ya da soru işaretleri varsa, evet arada barış olacak ama diyor, o soru işaretlerinin de üzerini kapatmaman lazım. Konuşman ve çözmen lazım dedi. Ve bir taraftan da kendin için istediğin bir dileğin var. Yani aşk konusunda şifayı verdi. Ama ruhsal açılım senin içinde istediğin bir şey, yoğun derecede dilediğin, tefekkür ettiğin, olumlama yaptığın, dua ettiğin bir şey ve o konuyla alakalı da çok güzel bir başlangıç, çok güzel bir müjdeli haber ve çok güzel bir kutlama yaşayacaksın olarak veriyor.
Evet, devam edelim bakalım klasik tarot bize ne verecek? Kılıç Prensi, Para Dörtlüsü, Para Üçlüsü, Büyücü, Para Kraliçesi, Ay kartı ve denge. Şimdi Boğa burcum burada maddi manada biraz zorlandığınız bir durumdan geçiyor olabilirsiniz. Hani bir kapınız kapalı, maddi alakalı belki de gönlünde dilediğin dilek buydu. Bir kapın kapalı ve açılması için uğraşıyor olabilirsin. Öncelikle göze nazara çok geliyorsun, haberin olsun. Bu da birazcık seni blokajlıyor olabilir. Ve olaya bakış açın sanki açılmayacak, olmayacak, toparlanmayacak, düzelmeyecek. Biraz böyle bakıyorsun ama yanılıyorsun diyor. Yanılıyorsun. Çünkü evet güzel tatlı bir telaşın olacak, bir koşuşturman olacak, evrak hazırlamak olur, ortamı tanımak olur. Yeni bir telaş içerisine gireceksin ve sen senin olana sahip çıkacaksın. Sonrasında zaten bu maddiyatla alakalı kaygın dengeye oturacak olarak geliyor arkadaşım. Para şövalyesi, kupa yedilisi, asa ası, kılıç şövalyesi, Azize, kupa ası ve asa dörtlüsü. Bu kısımda enerjisi tutan sevgili Boğa burcum, bir seçim yapacaksın. Yani bu seçim iki iş arasında da olabilir, iki kişi arasında da olabilir ama diyor ki yani net bir belirti vermemiş, sadece senin kalbinde bir ikilem var ve bu ikileme istinaden tercih yapacaksın. Belki iki iş arasında yani bir yola da gidebilirsin. Bir yol, acaba gitmeli miyim, gitmemeli miyim de olabilir. Ama maddiyatla da alakalı bir güç verdiği için iş diyorum. Evet, bir yol mesafesinde bir işin de olsa kabul edeceksin dedi. Çünkü bu sana evrenin sunduğu bir mucize gibi gözüküyor. Haber şu an gizli, üstü kapalı. Yani bu haber olumlu ama henüz sana gelmemiş. Yakın vadede de ışık hızıyla, çok yakın vadede bu haberin sana gelişi olacak olarak gözüküyor.
Savaş arabası yine bir yolculuk verdi. İmparator, dünya, asa üçlüsü, kılıç altılısı, kule ve kılıç üçlüsü. Kendi içinde çabalamış, uğraşmış, başvurular yapmış, beklemiş, umut etmiş olabilirsin ama her defasında bir yıkım yaşayıp darmadağın olmuşsun. İşinle ve kariyerinle alakalı. Ve artık böyle bir pes etme enerjisine gelmişsin. Arkanı dönüp gidecek bir enerjiye gelmişsin. Ancak burada diyor ki iş ile alakalı makam sahibi bir kişi senin tamamlanmanı gerçekleştirecek. Makam sahibi bir kişi iş ile alakalı beklediğin tamamlanmayı gerçekleştirecek ve bu yolun sonu sana yine yolu veriyor. Yani bulunduğun yeri terk edebilirsin. Bulunduğun şehirde değil başka bir şehirde olabilir. Başka bir ilçede olabilir. İlçe yol mesafesi olabilir. Çünkü göreceğin destekle bir tamamlanma yaşayacaksın. Sonrasında da bir yolculuk ama ipler senin elinde olacak olarak da gözüküyor. Peki sevgili Boğa burcum, hissi tercüman kartıyla bir soralım. Aklındaki kişinin hisleri, duyguları nelermiş? Pusula, mühür, etkileşim, zaman, saklı kalp ve çapa. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi aslında duygusal olarak kendini size adamış. Yani kalbini mühürlemiş, biraz yönünü kaybetmiş. Yönünü kaybetmiş olduğu için kendine arama ya da doğru yol hangisi diye arama çabasında olduğu için sessiz kalmış olabilir ama aslında kendini size adamış bir karakter diyor. Ve çok yoğun derecede de sizden etkileniyor dedi. Sadece şu an doğru zamanı bekliyor ama onun derinliklerinde, kalbinin derinliklerinde çok ciddi izler bırakmışsınız. Duygularını saklıyor ama bu duyguları size karşı dile getirecek olarak veriyor. Peki bakalım yeşil destemiz ne söyleyecek sizin genel enerjiniz için?
Evet, genel enerjin için diyor ki ara bozucu birileri var. Yani senin sürekli birileriyle aranı bozan birileri var. Bunlar arkadaş çevrende olur, sosyal çevrende olur. Bu insanlardan uzaklaşacaksın. Uzaklaşmak seni rahatlatacak. Çünkü onlar yüzünden fiziksel ve psikolojik olarak yıpranmış, duygusal olarak savrulmuşsun diyor. Etrafındaki insanlar çok doğru insanlar olmayabilir. Ancak ne kadar hayatın bu savrulma enerjisi içinde olsa da merak etme, karanlığın ardından doğan güneşi göreceksin dedi. Ve burada güneş, artık refaha çıkacaksın. Artık güçleneceksin. Artık derin bir nefes alacaksın olarak veriyor arkadaşım. Peki bu hafta için sana ne mesaj verecek kartım? Neye dikkat etmen, neyi nasıl yapman gerekiyor Boğa burcum, bir bakalım. Parlayan ışık. Kendini geliştirme isteğin korkuyu güce dönüştürüyor dedi. Kendini geliştireceksin. Düşüncelerini şüphenin üzerinden çıkart. Ve evrenin iyiliğine olan inancını hisset. Kendini bir ruh olarak çok sev, kabul et. İçinde yaşayan bir ışık var. Bu ışığı keşfedeceksin diyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.